Merhaba, bundan sonra ons altında her istihdam datasından sonra hareketler sert olacak. Çünkü Fed'in dünkü açıklamasından sonra özellikle Powell'ın konuşması elbette bunu ön plana çıkarmış durumda. Dün ne oldu? Dün baktığımızda 2030 dolarlara kadar gevşeyen bir ons altın gördük. Ardından Amerikan datasıyla birlikte tekrardan 2065 dolara geldi. Burada kritik rakam ne? 2058 dolarların üzerinde kalması. 2058'in üzerinde kaldığı takdirde 2176'ya kadar gidebilme potansiyeli. Bir diğer tarafa bakmıştık. Altın S1 tarafı hatırlarsınız. Orada da 23.20'lerden 25.50'lere kadar gidebilme potansiyelinden bahsetmiştik. Bu potansiyele bakmak isterseniz short videoda halen şu an yayında takip edebilirsiniz. Orada bunun sağlayıcısı olarak da tabii ki dolar TL'den gelmeyeceğine göre ons altından gelmesi gerekir ya da Borsa İstanbul'da düşüş olmayacağına göre demek ki farklı bir parametre değil, bizzat ons altının hareketinden olacaktır. Gramsa 2000'in üzerine attı kendisini. Gram 2000'i aştı. Gram artık 2000'in psikolojik sınırını aştığına göre 2000'de kalıcılık başlayıp yukarıda 2050'ler başlayacak demektir. Yaklaşık %2,5'luk bir yükseliş sayabiliriz bu önümüzdeki günlerde. Bu rakamın en azından yaklaşmasını beklerim. Diğer tarafta gümüş. Gümüş herkesi üzüyor. Tabii o konuda yapacak bir şey yok ama gümüş 25,5 geçtiği takdirde de sert yükselişi başlar diye bakmak lazım. Yani bir taraftan umutlu olmakta fayda var. Çünkü 22 doları kıracakmış gibi her yaptığında bir şekilde tekrardan toparlıyor. O zaman zaten bunu yapmayacaksa kırabileceği diğer seçenek burada 25,5 kalıyor. İşte 25,5'u geçmesini bekleyeceksiniz özetle.